Merhabalar sevgili dostlar. En sonki videomuzun konusu ve kaldığımız yerden bu konuyu daha da biraz aydınlatıcı olarak anlatmaya devam edeceğiz. Dilimizin döndüğünce, bilgimizin yettiğince dostlar. Ne demiştik? Kalp alanındaki kapıdan Rahmani tarafa geçebilmemiz için sakral çakradaki anahtara ulaşmamız gerekiyor. Sakral çakradaki anahtara ulaşabilmemiz için de kendimizi fark etmemiz gerekiyor. Kendi algımızı. Bunu nasıl yapacağız dostlar? Oradaki en son videoyu izleyenler hatırlayacaklardır. Orada sadece bu konuyla alakalı kısa bir bilgi verip bırakmıştık ki bunu da vaktimiz olduğunda bir zaman daha detaylı anlatacağız diye. Dostlar, sakral çakrada bizim yaptıklarımız, bize yapılanlar, yaşatılanlar, çünkü bizler bu dünyaya bir dişi bir erkek geliyoruz. Bakın insan ırkı burada, insan ırkı da demeyelim, burada bütün canlıların formatı bu şekilde. Dünyada beden alan bütün canlıların formatı bu şekilde. Bir dişi bir erkek. Bitkisinden tutun, hayvanından tutun, insanından tutun, hepsi de bu şekilde bir üreme, çoğalma, yaşam döngüsünü devam ettirme içinde. Peki bizler eril dişil bedenlerimizde dedik ya o zaman da hani neler yaptık, neleri eksik bıraktık, neleri fazla çalıştırdık, ne kadar olumsuzluklar yaptık kendi alanımıza, şimdiki bedenimize yüklediğimiz olumsuzluklardan bahsediyorum. Önceki yaşamlarımızda neleri tamamlayamadık? Dişil bedenimizde bıraktığımız, eril bedenimizde bıraktığımız toksitler. Şimdiki hayatımızı zorlaştıran, şimdiki hayatımızı önünü tıkayan, gelişimimizi engelleyen neler varsa buraları görüp sakral çakradan bunları arındırmamız gerekiyor ki 3D mide çakrasına çıkabilelim. Mide çakrasına çıktığımız anda burayı birçok çalışmalarla, birçok eğitimlerle sakraldan mide alanına çıkarsınız ama mide alanında kalırsınız. Bu sefer de orada takılı kalırsınız. Kalp alanına çıkışınız zor olur. Orada niye takılır kalır kişi? Affedememe, kabullenememe, bazı durumları kabullenememe. Bir bakın kendinizde ya da tanıdığınız insanlarda olduğu dünyayı kabullenememe, ona yapılan haksızlıklar diye tabir ettiği durumları kabullenememe. Bu bizlerde de vardır, gördüğümüz insanlarda da vardır. Bu örnekler çoktur, saymakla bitmez. Ama burada anlatmaya çalıştığım bu mide çakrasındaki bu kabullenememe, kabule geçememe, direnç gösterdiğimiz durumların aslında bir alt çakrada, sakral çakradaki geçmiş yaşama dair Yaratımlarımızdan kaynaklı. Bizlerin kendi yarattığımız durumların bizim önümüze şimdiki hayatımızda engel oluşu, engel teşkil edişinden kaynaklı dostlar. Burada ne yapacağız? Mide çakrasına takılı kaldık ve kalp alanına çıkış yapamıyoruz. Kalp alanına çıktığımız zaman o ruhsal yolculuğumuzda dedik oradaki rahmani geçişe kalp alanındaki kapıdan geçeceğiz ve oranın da tek anahtarı sakral çakrada dostlar. Sakral çakradaki o anahtarı alabilmemiz için bizim sakral çakrada yığılmalar, dolmuş olan o yığılmaları bütün temizlememiz gerekiyor. Geçmişten şimdiki hayatımıza akan, geçmiş yaşamlardan bitiremediğimiz ya da cezalı geldiğimiz ya da bedel ödemek için borçlu geldiğimiz neler varsa buraları temizlememiz gerekiyor. Burayı nasıl yapacağız sevgili dostlar? Ruh parçası toplayarak. Kendi parçalarımızı sanki biz bir puzzle'ız gibi her yerden sistem bize parçalarımızı gösterir. Her gördüğümüz, her karşılaştığımız bizim birer parçamızdır. Biz kendimizi düzelttiğimizi hayatımız düzeldiğinde anlarız ancak. Karşımıza çıkan insanların rahatlığından, sevgi dolu insanlar varsa artık çevremizde, bizim hayatımızdaki bir takım sıkıntılar, zorluklar bittiyse, maddi manevi sıkıntı çekmiyor isek, işte biz birçok parçamızı birleştirmişiz demektir. Eğer ki bunları tamamlayamadıysak daha birçok parçamız sağda solda bizim onları bulup almamızı bekliyordur dostlar. Buraları bulmak için sadece zihin çalıştırmadan bakın. Hani benim parçam nerede, nasıl bulacağım gibi bir algıya da kapılmayın. Siz buna niyet ettiğiniz zaman ben kendi içimde tamamlanmak için ve o ruhsal yolculuğumda <clears throat> son aşama rahmani tarafa geçebilmem için neyi görmem gerekiyorsa bana ait olan, beni tamamlayacak olan, görüp de kabul etmediğim, görüp de anlayamadığım, algımın çok çok üstünde olup da fark etmediğim ne kadar bana ait parçam varsa bunları sevgiyle kabul ediyorum. Bunları görmeye niyet ediyorum. Görüp algılamaya niyet ediyorum. Algılayıp sevgiye dönüştürmeye niyet ediyorum demeniz yeterlidir. Bunu söylediğiniz zaman, bunu iyi niyetle, gerçekten yürekten hissederek söylediğiniz zaman sizin parçalarınız nerelerde kaldıysa sistem bunları size göstermeye başlayacak. Bu bir aşama. Birinci aşamada bunları yaptık ki buraları toplayalım, kendimizi tamamlayalım ki o sakraldaki anahtara da ulaşalım. O anahtar elimize geçtiği zaman Bir üst mide çakrasındaki kabullenememe, itirazlar, öfkeler, kıskançlıklar, kızgınlıklar, bir sorunu, bir problemi diğer tarafa aktarma, analiz etme, bu senden kaynaklıydı diye algıda değişiklik gösterdiğimiz durumların da ortadan kalktığını göreceksiniz. Aslında sakraldaki tamamlanma olmadığı için mide çakrasında sağa sola kızarız. Yaşadığımız durumlardan dolayı başkalarını suçlarız. Yaşatılan durumlardan dolayı mağdur edebiyatı yaparız. Ama bilmeyiz ki bütün ne yaşıyorsak hepsinin kaynağı bizde. Bizden olanın aktığı, geri bize döndüğü bir sistem bu. Burada sakralda bu tamamlanmayı yaşayabilmemiz için, bu parçalarımızı alabilmemiz için niyetimizi yaptık, bıraktık. Ve diyelim ki şimdi biz niyetimizi yaptıktan sonra nasıl devam edeceğiz? Değil mi? Bir gününüzü düşünün. Sabah kalktınız, akşama kadar her ne yapıyorsanız, işe mi gidiyorsunuz, evde mi vakit geçiriyorsunuz? O gün size ne gösteriliyorsa, bir yerden kavga gösterildi, bu size ait. Diyeceksiniz ki kavga etmedim ama içinizde bir kavga var. İçinizde bir çatışma var. Yani zihniniz bunu algılayamayabilir. Ben genelde sakin bir insanım diyebilirsiniz. Bir yerlerde kavga gösteriliyor. Ben buradan hangi parçamı alacağım diyebilirsiniz. Ama bu sizin sakin kalmaya çalışılarak baskıladığınız öfkeli tarafınızdır işte. Buradan alın, kabul edin. Ben yok etmeye çalıştığım öfkemi şu an görüyorum ve kabul ediyorum ve sevgiyle alıyorum. Bunu dediğiniz anda bakın size ait olan işte o puzzle'ınızın bir parçasını aldınız demektir. Ve size geldiği zaman o parça oraya yerleştiği zaman bu sevgiye dönüşür dostlar. Aynı şekilde olumsuz bir şekilde oraya yerleşmez. Devamlı bu şekilde hareket ederseniz aslında evrenin yol işaretlerini takip ederek ne gösteriliyorsa bana ait diye bakarak ve oradaki gerçekten parçayı alarak anlayamasanız bile, hani size ait olan parçayı o an anlayamadınız ama gördünüz, sorun yaşayan insanlar var. Size gösterildi. Kavga eden insanlar var, size gösterildi. Bunlar kendi içinizdeki çatışma olabilir. Sizin bastırdığınız duygular olabilir. Kavga etmeyeyim diye sustuğunuz ama içinize attığınız, yuttuğunuz duygular olabilir. Bu şekilde yansıyor olabilir. Burayı tam anlamanıza da gerek yok. Sadece kabul edin. Evet, benim hangi tarafımdan yansıyorsa, şu anki benden mi, diğer benliklerimden mi, geçmiş hayatlarımdan mı yansıyor? Ben buradaki payımı görüyorum. Kabul ediyorum.
Ve sevgiye dönüşmesine niyet ediyorum. Bunu söylediğiniz anda bir parçanızı daha almış olacaksınız. Sistem şöyle düşünün dostlar. Siz bunu dünyasal taraftan size bu şekilde anlatayım. Bir sokaktan bir sene önce geçtiniz ve oraya bir çöp attınız diyelim. Bir daha o sokaktan bir sene hiç geçmediniz ya da bir iki sene hiç geçmediniz. Sonrasında bir iki sene sonra aynı sokaktan geçtiniz ve size oradan birisi bir çöp uzattı, elinize verdi. Dedi ki bu sana ait. Dediniz ki size hayır ben atmadım bunu. Ben şu an geçtim çöp atmadım. Bak üstümde de yok böyle bir şey. Bunu ben atmış olamam. Ama o kişi de ısrarla dedi ki hayır bu sana ait. Çünkü sen bunu öncesinde atmıştın oraya. Ve bekletti. Senin gelmeni bekletti. Sen aynı sokaktan geçtiğin anda senin çöpünü sana iade etti. İşte sistem, evren yasaları, ilahi plan da aynen bu şekilde işliyor dostlar. Biz hangi yaşam, nereden geçtik, kimin hayatının önünden geçtik, arkasından geçtik, sağından solundan karıştırdık, koyduk. Nasıl bir bulandırdık orayı, ne sorunlar bıraktık oraya, ne sıkıntılar bıraktıysak sistem de bize vakti gelince oradan geçtiğimiz noktada bunu gösteriyor. Evet bu sana ait diyor. Ama zihin burayı tam anlayamadığı için kendisiyle bağdaştıramıyor. Çünkü o hayatından, o yaşamından baktığı zaman orada kendiyle alakalı hiçbir durum olmayabiliyor. Ve o yüzden de kendi üzerine alamıyor. Direktmen karşıya bırakıyor onu. Bu bana ait değil diyor. Bu size ait. Bu benim olamaz. Benim hayatımda, şu anki yaşamımda buna bağlı hiçbir şey yok diyor. İşte buradaki anlattığım bu örnekten baz alarak dostlar, bir şey yaşıyorsanız, size bir şey gösteriliyorsa, size bir şey sunuluyorsa, kulağınızın duyduğu, gözünüzün gördüğü her şeyden sorumluluğunuzu alın. Bakın suçlu değilsiniz. Burada suçlama yok. Buradaki suçlu sizsiniz demiyorum. Hiç kimse suçlu değil ama yaşanılan bazı durumlardan dolayı sorumluluklarımız var. Kendi sorumluluklarımızı herkes kendi üzerine düşen sorumluluğunu alırsa çok daha temiz, çok daha güzel bir dünya var ederiz hepimiz için. Bunu hepimiz için yapabiliriz. O kadar basit ki tek yapmamız gereken gördüğümüz her şeyde bize ait sorumluluğu almak. Diyeceksiniz ki şimdi bize ait sorumluluğu nasıl anlayacağız? Siz gördüyseniz, size bir şey sahnelendiyse o size ait işte. Yani buradan kavrayabilirsiniz. Bunu da şöyle algılayın. Sizin geçtiğiniz bir sokakta bir kavgaya şahit olduysanız şayet, işte bu size gösteriliyor. Eğer ki sizin orada sorumluluğunuz olmasaydı, siz oradan o kavgadan ya daha önce geçerdiniz ya da daha sonra geçerdiniz. Kavga bitmiş olurdu siz geçtiğinizde. Sakin bir sokaktan geçerdiniz. Şayet ki siz kavgalı bir sokağa denk geliyorsanız bu sizin içinizde oturtamadığınız birçok şeyin olduğunu gösterir.
İç çatışmanızı gösterir. Kavga iki kişi arasındaysa sizin kendinizle olan çatışmanızı düşünün. Kavga daha çok kişilerse sizin bütün dünya ile olan çatışmanızı düşünün, kavganızı düşünün. Yani içinizde bütün insanlarla kavga ediyorsunuz ama bunu dışa yansıtamıyorsunuz. Buraya kadar anladık mı dostlar? Evet, bunları topladığımız anda sakraldaki anahtara ulaşırız. Bu yoldan gidersek anca ulaşabiliriz. Sakraldaki anahtarı yakaladığımız anda bakın oradaki ikinci çakradaki bu anahtarı tamamlanma ile anca yakalarız. Sonrasında bir üst mide çakrasında o olanı kabul edememe durumları yok oluverir kendiliğinden. Çünkü bir alt çakrada bunları hallettiniz. Zaten köklerini kuruttuğunuz için üst üçüncü çakraya o uzayan dalları kendiliğinden kuruyup çektiniz zaten siz ikinci çakrada köklerini aldığınız için. Kızgınlıklarınız biter. İsyanınız biter. Öfkeleriniz biter. Kıskançlıklarınız biter. Bir yarış halinde olma durumu biter. Kabullenmeme durumları biter. Çok fazla mükemmelliyetçi olma durumları biter. İyi de abartma, kötüyü de abartma halleriniz biter. Buralarda bir denge gelir, nötrlenme gelir. Çünkü siz asıl önemli olan noktadan, sakral çakradan yaratımlarınızı temizlemişsinizdir ki mide çakrasında da büyük oranda açılım olmuştur. O çakraya çıktığınız alan zamanda çok daha her şeyi yerli yerine yerleştirirsiniz. Neden kızıyordum? Bundan kaynaklıydı. Arka planını görmediğiniz durumda evet bir yaşanan ortamda kızar, öfkeleniriz. Ama bunun arka planını da görerek o duruma hakim olduğumuzda orada öfke çıkmaz dostlar. Daha farklı bir bakış açısı, daha geniş bir bakış açısıyla, daha algısı yüksek bir şekilde burayı algılarız. Buradaki sorumluluğumuzu alırız kendi üzerimize. Böyle oldukça bakın bakış açınız bu şekilde değiştiğinde ne olur? Kalp alanına çok daha rahat çıkarsınız. Yani artık o koşulsuz sevgiyi rahatça dönüştürecek ortamları da açmış olursunuz. Kendi alanınızda, auranızda, kendi enerji meridyenlerinizde bu sevgi o kanallarda rahat dönmeye başlar. Sizden evrene, sisteme, dünyaya, insanlara, hayvanlara, çiçeklere, böceklere rahat akmaya başlar ve oradan da aynı şekilde size geri dönmeye başlar. Akıtamamamızın sebebi, geri bize dönüş yapmamasının sebebi bizim olumsuz yaratımlarımızdan. Ama olumsuz yaratımlarımız bu yaşamımıza ait olarak bakmayın. Burada gene tıkanırsınız. Hani ben bunları yaratmadım diyeceksiniz. Çünkü tek bir yaşama bakarsanız ben bunların hiçbirini yaratmadım diyeceksiniz. Burada birçok benliğinizi düşünerek, Sadece kadın benliğinizde değil, birçok yaşamda erkek benliklerinizi, kadın benliklerinizi, iyi, kötü oynadığınız bütün senaryoları düşünerek neler yarattığımızı bir hayal edin şöyle dostlar. Akla hayale gelmeyecek senaryoların içine dahil olduk geldik bu zamana kadar. Her şeyleri deneyimleyip geldik. Ki şu an sakral çakrada tıkanıp kalıyoruz. Yani sakralda tıkandı kaldı iseniz, sakralda tıkanmanızın dünyasal tarafını şöyle anlatayım size. Düzgün bir ilişki kuramazsınız, sağlıklı bir birliktelik yaşayamazsınız. Yaratımlarınız durur dostlar, yaratımınız durur. Maddi manevi yaratımınız durur ya da sadece sizi burada idare edecek kadar bir yaratım açabilirsiniz ancak. Hani öldürmüyor, güldürmüyor <laughs> anlamında. Büyüyemezsiniz. İstediğiniz hayallerinizi yapamamak, kendinizi geliştirememek, büyüyememenin asıl kaynağı budur işte. Diğer benliklerinizde yaptığınız yaratımların şu anki hayatınızı tıkamasıdır. Burayı bu şekilde temizledik. Nasıl temizleyeceğimizi, o yolu nasıl açacağımızı, o anahtara nasıl ulaşacağımızı anlattık. Mide çakrasındaki asıl o sorunların da zaten sakraldan anahtar elimize geçirdiğimiz anda bir sürü kökün de oradan kuruyacağını da anladık. Mide çakrasında büyüyenlerin kökünün sakral çakradan kaynaklı olduğunu ve bunların da bu şekilde temizlediğiniz zaman o kökünü kuruttuğumuzu anladık. Ne kaldı geriye dostlar? Koşulsuz sevgiye geçiş. Her şeyi olduğu gibi kabul etmek. İyinin, kötünün, yanlışın, doğrunun bu dünyada olmasını, buralara itirazdan çok bizler buna niye dahil oluyoruz? Bu oynanan durum bizim gözümüzün önünde neden var ediliyor? Hani bizim almamız gereken taraf bu taraf. Orada yargılamak değil. Bu insan neden böyle yapmış, bu insan neden böyle konuşmuş değil. Bu insan böyle konuşurken neden bana gösterilmiş? Bizim alacağımız mesaj bu. Böyle bakarsak kendimizi tamamlayabiliriz. Böyle bakarsak insanı kamil olma yolunda ilerleyebiliriz. Diğer türlüsü dediğim gibi mide çakrasında oyalanırsınız dostlar. Oradan çıkamazsınız. Çünkü o yaşanılan sıkıntıyı başkasına mal ettiğimiz sürece asla mide çakrasından çıkamayız. Biz burada bütün sorumluluğumuzu kabul edip aldığımızda suçlu değil, bakın gene tekrarlıyorum, sorumluluk. Her gördüğümüz, her duyduğumuzdan sorumluyuz. Bizim bir payımız olduğu için sistem bize gösterir ya da kulağımızla duymamızı sağlar. Buralarda tamamıyla üçüncü çakrada, mide çakramızda, solar plexus çakra alanımızda bu kabule geçişi yaşattığımız, kendimize tam dengeye geldiğimiz anda koşulsuz sevgiye geçiş yaparız. Kalp alanımız.
Evet, her şeyi olduğu gibi sevmek, yaratıcıyı sevmek, her şeye baktığınız anda yaratıcıyı görmek. İyi de kötü de her şeyde yaratıcıyı görmek. Gördüğünüz şeydeki arka planı, o dizaynı, o yaratımdaki şahaneyi görmek. İşte bu şekilde bakmaya başlarsınız. Bu tabii ki çok üst bir bakış açısı olur. Öncesinde sakralda takılı kaldığınızda, mide çakrasına takılı kaldığınızdaki o bakış açınıza bir bakın. Bir de bu farkındalığı yakaladığınızdaki bakış açınıza bakın. Bir insanın yaratımının ne kadar şahane olduğunu, bir hayvan dünyasına bakın. Bir hayvanın yaratımının ne kadar şahane olduğunu, bitkilerin dünyasını inceleyin. Buralarda o kadar çok hayranlık uyandıracak durumlar keşfedeceksiniz ki dostlar. Ama öncesinde böyle bakmıyordunuz onlara. Sonrasında her şey sizin için bir mucize olduğunu fark edeceksiniz. Yaşamın kendisinin bir mucize olduğunu fark edeceksiniz. Ve bu döngünün bu şekilde devam ettiğini ve bu ilahi planın içinde olan iyinin de olması, kötünün de olması, yanlışın da olması, doğrunun da olması, bunların hepsinin birer ders niteliğinde olduğunu fark edeceksiniz. Evet dostlar, bundan sonrasını, evet burayı fark ettik, bu koşulsuz sevgiye geçiş yaptık ve buradan sonrası o elimizdeki anahtarla kalp alandaki kapıyı Rahmani tarafa geçmek için kalp alandaki kapıyı nasıl açacağız? Orayı da bir sonraki videoda konuşalım, olur mu? Şimdilik bu kadar olsun. Hepinizi saygı ve sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın dostlar.